Bugün Gökhan Keser'in bir realitesi var. Aslında bu olayların da başlangıcı olarak kabul edebileceğimiz. Gökhan Keser bugün diyor ki, çünkü biz dün Ardahan'ın mevzusunda bunu tartıştık. Ben diyor bugünkü oyuna çıktım. Sevgili yönetmenimiz Caner'den de rica edelim Gökhan Keser'in olduğu oyunları da ufak ufak ekranda döndürürse çok güzel olur. Şimdi Gökhan Keser diyor ki ben bugün oyunuma çıktım. ikide iki yaptım. Şimdi diyor sıra best of'a çıkma zamanı. Ogeday da bugün
İkide bir yapmıştı o.
İkide bir yapıyor.
ikide bir yapmış. Sonuncusuyla beraber üçte bir mi oluyor? Toplam üç sonra üçte bir oluyor.
İkide bir doğan, sonra sonunda kazanamayınca üçte bir oldu.
Yani o zamana kadar ama ikide bir yapmış.
Aynen.
Ben neden çıkmıyorum? Çıkmak istediğimi söylüyorum. Ama yine Ogeday'da karar kılınıyor. Yine Ogeday çıkıyor. Bugün benim günüm, kendimi iyi hissediyorum. Ve Hikmet'e de şöyle bir serzenişte bulunuyor Gökhan Keser. Diyor ki ya Hikmet ben çıkmak istediğimi söylüyorum. Sen dönüyorsun bana diyorsun ki hayır Ogeday hızlı koştu. Ogeday çıkacak. Ve bunun üzerine bizim dün sadece görüntülerde bir kere gördüğümüz Ardahan oylaması oldu ya. Hani bu zamana kadar gönüllülerde hiçbir oylama yapılmadı.
Dört kez olmuş.
Niye Ardahan çıkacakken oylama yapılıyor dediğimiz oylama meğer bir kez olmamış, beş kez olmuş. Yani dört beş kez Ardahan'ı herkes devamlı oylamış. Yani Ardahan çıkmayana kadar zorlamak mı istediler tam olarak bilemiyorum.
Skandal.
Neler söyleyeceksin?
Şöyle şimdi olay bence Hikmet'in e, kendine bir taraf seçmesiyle başladı. Burada bariz gruplaşma olduğunu zaten görebiliyorduk. Ama bu gruplaşma takıma bir eksi yazmıyordu ve bence adalet e, terazisi o kadar da sarsılmış değildi. Performans ve best of'lar seçimlerine vesaire. Ama gözlemleyebiliyorum ki ki bence hata Hikmet için. Çünkü Hikmet yanlış yerde şu an. Yanlış yerde derken şöyle, e, Hikmet'in onlara vermeye çalıştığı desteği o taraftan kendisi alacak mı ona emin değilim. Dolayısıyla ama şu an bariz gözlemlediğim Gökhan Keser'in konuşmalarında haklı olduğu e, ama onu rahatsız eden şey Ogeday'ın veya diğer başka birinin yaptığı bir hareket değil. Hikmet'in o kadar ısrarcı olması rahatsız ediyor. Yani bu suçu bence Ogeday'a yükleyemeyiz sadece. Hani adaletsiz davranan biri varsa bu Ogeday'dır diyemeyiz. Evet, bence de Hikmet Ogeday'ların tarafına daha sıcak hissediyor şu an. Ve dün gördüğümüz Sude oylaması, Ardahan oylaması, bugünkü Gökhan Keser'in Best of'a çıkarkenki seçimi. Şimdi Ogeday kendisi ben çıkacağım mı diyor Gökhan Keser'e. Yani Gökhan Keser e, ve onun gibi düşünen yarışmacıların şu saatten sonra çok daha fazla elini taşın altına koyup hayır arkadaşlar ben çıkacağım demesi lazım. O zaman öyle hissediyorlarsa bu oyun kaybedilmeden önce söylenmeli. Yani şöyle, orada kimsenin kimseye biraz önce izlediğimiz realitedeki gibi söz hakkı verme hakkı var mı? Hani bir dakika Furkan'cığım sana söz vereceğim, bir dakika şimdi Murat abi sen konuş diyebilir miyim ben? Yani benim böyle bu masada nasıl bir söz hakkım yoksa orada da kimsenin yok. Ogeday'ın da yok, Hikmet'in de yok, Yasin'in de yok, Yunus Emre'nin de yok. Dolayısıyla ben onu alan tarafta da suç bulurum o zaman. Abi sen bana söz vermiyorsun diyen tarafta en az o söz vermeye çalışan kadar suçludur arkadaşlar.
Yasin isyan etti ama bu durumu.
Ta- ama insan gibi o zaman konuşacak orada gerçekten. Kendi diyecek ki Ee, ben sen yani neden sen söz hakkı veriyorsun? Ben de bunları bunları söylemek istiyorum diyecek. Küsüp gitmeyecek çocuk gibi. Yani orada herkes yetişkin ve herkesin söz hakkı var. Herkes de kendi eşit söz hakları olduğunu farkında. Bunu nasıl oyunu kaybettikten sonra dile getirmek kolay oluyor? Çünkü oyun kaybedilmiş. O kadar kaybetmiş. O zaman diyorlar ki abi şimdi gidelim. Bu gruplaşmada biz haksızlığa uğruyoruz diyelim. Yani bakın bence bu kazanırken yapılıyorsa çok daha gerçekçi bir çözüme ulaşır. Kaybettikçe yapılıyorsa o zaman derler ki e kardeşim bu Ogeday bizi best of'larda ödüllere, dokunulmazlıklara koştururken neredeydiniz? Ve aslında bence bu kadar da hissedilir de değildi o dönemde. Tekrar söylüyorum, Hikmet bunu biraz bence yine temiz kalbinden ve saflığından yapıyor bu arada. Yani temiz kalbinden değil, orada herkes temiz kalplidir ama ee, yaranmaya çalışıyorsa da evet bunu belli ederek yapıyor. Yani biz anladık mı? Anladık. Yani biraz sinsilik olmadığı için adamda bence böyle bariz bir hani ya Ogeday daha hızlı koştu ben fikrimi değiştirdim falan dedi bugün.
Hı hı.
Yani orada <clears throat> ben de katılmıyorum fikrine. Doğrusu Gökhan Keser'in ya da ikide iki yapan belki yani başka bir yarışmacının çıkmasıydı. Ama her tarafa eğer bir hatayı dağıtacaksak o zaman o da hayır abi ben çıkacağım deseydi. Bilmiyorum bu gidişatta e,
Şimdi burada burada şöyle bir durum var. Şimdi bana sorarsan mesela Yasin, Yunus Emre, Ardahan'ı hiç görmüyoruz da ne kadar buradaki otoriteye isyan etseler de çocuklar yine de o uyuyorlar, biliyor musun? Bak işte ama burada burada
otoriteyi kim veriyor arkadaşlar oraya? Yani otoriteyi ona prodüksiyon ekibi tarafından sen otoritesin yönet adayı denmiyor ki.
evet evet ama işte burada şöyle bir şey var. Şimdi şimdi bak burada burada aslında şöyle Hanzade, biz dün biraz da konuştuk.
O veriliyor ona ada tarafından.
Mesela şimdi Ardahan'ın mesela konuşurken bir ufak bir problemi var. Veya Yasin kelimeleri bir Ogeday kadar doğru seçemiyor olabilir. Gerek eğitim gerek kültür açısından aynı standartta olmayabilirler. Şimdi bir dakika bir dakika şöyle bak, hayır dinletebiliyorsa ama şu da aynı zamanda bu şunu da gerektirir.
Ama bu karşı tarafın suçu değildir kendini dinletebiliyorsa, dinletebiliyorsa.
Şimdi e, o, bu da nasıl Hikmet'in bir e, şey gücü ona verilmiş, bahşedilmiş bir şeyse mesela Ogeday da kendini iyi ifade edebilen, olayları daha iyi analiz edebilen bir insansa bak Ogeday o zaman evet bak bunu kullanabildiği gibi bazı konularda eksik kalan arkadaşlarını da empati yaparak doldurarak da bu da çok önemli bir görev gibi geliyor bana.
Bunu iyi kullanırlarsa takıma artı yazar zaten.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Öyle bir özelliği yok Ogeday'ın.
Ama ne diyoruz orası takım ama Semih sen hep demiyor musun orası bireysel bir yarışma. Kimse kimsenin çıkarını düşünmek için mi gitti oraya?
Haklısın.
O kadar arkadaşını parlatmaya mı gitti o zaman? Şimdi bütün ayna tersine döndü.
Haklısın ama Ogeday takım demesin. Takım demesin.
Tamam takım demesin ama bütün hikaye tersine döndü.
Takım lafının arkasına sığınmasın.
Eğer madem ona öyle bir şey bahşedilmiş ve arkadaşlarına sözünü dinletebiliyor ki bence dinletebiliyor ki insanlar izin
O öyle, ona
Hayır
istiyorlar konuşurken.
öyle, hayır.
bu arada dinletebiliyor derken
O zaman arkadaşını parlatıp biraz da seni pohpohlayayım demesine öyle bir o misyonu Ogeday'a yükleyemezsiniz veya hiçbir yarışmacıya yükleyemezsiniz.
parlatmak değil. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Şöyle bir şey var. Burada bence bir yanlış anladın.
Bu Ogeday'ın suçu, suçu değil Ogeday burada.
Şöyle Semih bir saniye.
Suçu değil, aynen bence de suçu değil.
Burada şöyle bir şey var. Ben Ogeday'ı arkadaşını alsın yükseltsin demiyorum zaten. Burada şu, şunu düzeltmem gerekiyor.
Ardahan kendini iyi ifade edemiyor olabilir. Veya Yunus Emre, şimdi Ogeday bu kadar konulara vakıfken aslında Yunus Emre neden gidiyor bu soruyu Ogeday'a soruyor? Bak bu çok önemli bir şey. Zaten Ogeday'ın aslında oradaki otoritesini Yunus Emre de içinde kabul etmiş zaten.
Konseyde söylüyor.
Bir tek otoritesini
Sen
Yunus Emre bak bir
değil.
ben sen şamp
saniye.
Bir tek otoritesini değil.
konseyde söylüyor Furkancığım.
Bir saniye Semih.
Yunus Emre konseyde söylüyor.
Bir tek otorite değil.
Sen şampiyonsun, ben senin kadar ileri gidemedim.
Oyunu takip edişi.
Sen daha iyi biliyorsun diyor oy- oyunları.
Hayır, oyunu takip etmediğini Yunus Emre kendisi de söylüyor zaten.
Evet.
Ogeday da diyor ki zaten o oyun matematiğinde biz belki o detayları izlemiyoruz çoğu zaman ama zaten onu itebilecek yarışmacı mesela altı değil aslında üç zaten.
Tamam.
Çünkü çıkanlar var, iki kere çıkma hakkı olanlar var vesaire vesaire. O matematikleri Ogeday takip ettiği için ve bunu takımı için yaptığından dolayı Yunus Emre de bunu kabul ediyor ve diyor ki ben takip etmediğim için Ogeday'a soruyordum.
Tamam.
Bu Ogeday'ın bir suçu değildir o oyunu takip edip.
Ogeday'ın bir suçu değil.
Okey ama sen diyorsun ya niye Ogeday'a soruyor?
Suçu, Ogeday'ı suçlu demiyoruz. Ne diyorum?
Çünkü Ogeday biliyor.
Niye Ogeday'a soruyor demiyorum Hanzade ben.
Az önce ona getiriyordun Furkan.
Hayır ona getirmedim Hanzade ama şöyle bir şey ama şöyle bak yanlış anlaşılma oluyor.
Ogeday'a soruyor.
Ben ona getirmedim. Neye getirmek istediğimi söylüyorum. Diyorum ki Yunus Emre de zaten Ogeday'ı bir otorite olarak kabul etmiş çocuk diyorum.
Ama bak otorite değil o. Ya otoritelikten kaynaklanmıyor.
Anladın mı?
Otorite olarak gördüğü için ona sormuyor. İkisinin arasında dağlar kadar fark var.
Hayır, otorite olarak gördüğü için ona soruyor.
Hayır, otorite olarak değil, bildiği için ona soruyor.
Evet işte otorite ne demek o konu?
Otorite olarak görmek bambaşka bir yere koyuyor Ogeday'ı ve insanların gözünde de.
Hayır sen öyle anlıyorsun şu anda. Ben öyle demek istemiyorum.
Tamam, o zaman ben düzeltmek istiyorum. Otorite olarak gör...
Ben ö- sen öyle anlıyorsun şu anda. Ben öyle söylemiyorum ki.
Bence bir grup insan öyle anlıyordur. Ogeday'ı otorite olarak gördüğü için dediğimizde orada negatif bir frekans olabiliyor.
Niye negatif olarak frekans olarak anlasın? Şunu bakın şöyle.
Oyunu bildiği ve takip ettiği için Ogeday'a soruyor.
Hayır sen bence bence burada benim söylediğimi iz, bak ben izin alıyor demiyorum ama Hanzade.
İzin aldığı için değil. Tamam, bence otorite yanlış kelime. Okey, takılmayayım. Ee,
Yani takılma bence oraya. Ben şunu söylüyorum. Diyorum ki Yunus Emre de zaten bilmediğini söylüyor, izah ediyor bunu konseyde.
evet, evet.
Ogeday'a bunu sormasının sebebi Ogeday sen daha iyi biliyorsun. Bize her şeyi anlatan adam sensin. Zaten adam kendi içinde kabul etmiş ve ondan yardım istiyor, yardım.
Evet, aynen.
Şimdi ben de şunu anlatıyorum. Eğer sen orada bütün oyunlara çıkıp da taktik, teknik, şu, şunu eşleşelim, bunu eşleşelim diyorsan ve insanlar senin dediklerini kabul ediyorsa, yani sen orada bir şekilde ön, ön safta olduğunu ve liderliğini arkadaşlarına da empoze etmişsen ki evet bu güven, bu güveni de vermişsen.
Ve güven de vermiş. Ki cevabından doğru bir cevap aldım.
Şimdi bak ben geçen gün ne diyorum? Adem'le Ogeday final koltuğuna oturur diyorum. Çünkü ben de Ogeday'ı oraya yakıştırıyorum zaten. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu, bu bir vasıftır. Bu bir vasıftır. Ogeday'da bu var. Bu olduğu gibi de Yunus Emre eğer o, oyunlara odaklanma problemi yaşıyorsa ki yaşayan bir yarışmacı ve ona gelip de soruyorsa üç defa ben nerede oynayacağım, beni kim çekecek diyorsa gel Yunus Emre otur kardeşim bak şimdi seni bu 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 çekecek diyebilmesi lazım Ogeday'ın. Bu konuda
Niye diyemiyor peki?
İki kere
e,
Niye demiyor?
sor ya.
çünkü o, bilmiyorum işte niye demiyor.
Şimdi söyleyeyim ben sana niye demediğini.
Yasin daha oyundan gelmemişti falan.
Hayır, niye demediğini söyleyeyim. Çünkü Yunus Emre Ogeday'a şakşakçılık yapmıyor.